Yeni bir yarışma, yeni bir heyecan. NutSpor'da beşte beşte PlayStation kazanmak için yarışmacılarımızla birlikteyiz. Finale doğru yolunuz açık olsun diyelim, yarışmaya başlıyoruz. Ve Ali Derebaşı ile birlikteyiz. Ali merhaba.
Merhabalar.
Ali, önce geçmiş olsun diyeyim. Galiba e, Covid'le abin tanıştı.
Evet. Teşekkür ederim.
Büyük geçmiş olsun. E, sen de karantinadasın herhalde evde.
Evet, biz de karantinadayız on gün boyunca.
Peki okuyor musun?
Ee, ben bu sene mezunum. Yetenek sınavına hazırlanıyorum.
Nereden mezun oldun?
Ee, lise mezunuyum. Üniversite için müzik bölümüne hazırlanıyorum bu sene.
Kolay gelsin diyelim.
Teşekkürler.
E, yarışmaya hazır mısın? Süren beş saniye başlıyoruz.
Hazırım.
Başlıyoruz. İlk soru geliyor. Fenerbahçe'nin başkanı kimdir? A. Aziz Yıldırım, B. Ali Koç, C. Ali Şen, D. Şekip Mosturoğlu. Süren başladı.
Ali Koç.
Hiç beklemeden doğru cevap geldi. Soru iki. Aşağıdaki kulüplerden hangisi İspanyoldur? A. Real Zaragoza, B. Marsilya, C. Spezia, D. Flamaturi.
Real Zaragoza.
Doğru cevap ikide iki ve üçüncü soru geliyor şimdi. iki bin bir Avrupa Basketbol Şampiyonası'nı hangi takıma kaybettik? A. İspanya, B. Almanya, C. Rusya, D. Sırbistan.
Sırbistan. Olmaz.
Sırbistan diye cevabı verdin. Emin misin diye sordum ben de sana. Sırbistan dedin. Üçüncü soru. Biraz seni heyecanlandırıyorum şimdi.
<laughs> Basketbola da fazla aram olmadığı için ben de bayağı heyecan yaptım şu anda.
Yaptın mı?
Evet. <laughs>
Peki. B maddesi aklında mıydı?
B maddesi yoktu aslında aklımda. Sırbistan'da düşünmüştüm ama.
Almanya.
Hmm.
Üzüldün mü?
Yani biraz.
Şaka yaptım, Sırbistan.
<laughs> Öyle mi? <laughs> Ya baskette aram olmadığı için o yüzden
Şaka yaptım. Çok iyi gidiyorsun. Tebrik ederim seni.
sağ olun.
Peki. iki bin dört Atina Olimpiyatlarında çekiç açma, çekiç atmada ülkemizi kim temsil etti? A. Zeki Öztürk, B. Hüseyin Atıcı, C. Eşref Apak, D. Mehmet Yurdadön.
A şıkkı demek istiyorum.
A şıkkı demek istiyorsun. Dördüncü soruda. Zeki Öztürk dedin. Ben de şöyle bir bakıyorum. Dördüncü soru maalesef bu sefer şaka yapmıyorum ama.
Tüh.
Üzüldün mü?
Evet. <laughs> Aynen.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Tanıştığım için memnun oldum Ercan abi.
Ben de memnun oldum. Görüşürüz. Hoşça kal.
Görüşürüz.
Efendim beşte beşe devam ediyoruz. Esat Şeker'le birlikteyiz. Esat merhaba.
Merhaba.
Ee, üniversiteyi bitirdin herhalde Esat. İş mi arıyorsun?
Evet, evet iş aramaktayım şu an.
Hangi bölüm bitirdin Esat?
Ee, bankacılık ve finans bölümünü bitirdim. İş arayışım hala devam ediyor maalesef.
Kolay gelsin. Başarılar diliyorum.
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
İlk soruyla başlıyoruz.
Tabii.
beş saniye var. İlk soru geliyor. Galatasaray Başkanı kimdir? A. Faruk Süren, B. Mehmet Cansun, C. Mustafa Cengiz, D. Ali Dürüst.
C. Mustafa Cengiz.
Doğru cevap. Seni tebrik ederim.
Çok teşekkürler.
İkinci soru geliyor. beş saniyen var. Schalke Dortmund rekabeti hangi ülkedendir? A. Almanya, B. İskoçya, C. İsviçre, D. Fransa.
A. Almanya.
Almanya doğru cevap. İyi gidiyorsun. Tebrik ederim.
Çok teşekkür.
Üçüncü soru geliyor. Tiger Woods hangi spor dalının yıldızıdır? A. Tenis, B. Golf, C. Formula bir, D. Boks. Süren başladı.
B. Golf.
B. Golf dedin değil mi?
Evet, evet. Golf.
Doğru cevap, doğru cevap. İyi gidiyorsun. Soru dört. Estudiantes hangi ülkenin basketbol takımıdır? A. Portekiz, B. Fransa, C. Almanya, D. İspanya. Süren başladı.
D. İspanya.
Çok iyi gidiyorsun. Tebrik ederim. Ve beşinci soru. Son soru. Hazır mısın?
Hazırım.
bin dokuz yüz yetmiş iki kış olimpiyatları hangi ülkede yapıldı? A. İtalya, B. Japonya, C. Kanada, D. Amerika Birleşik Devletleri.
Kanada.
Kanada dedin.
Evet.
Biraz acele ettim bence. Ee, Japonya'ydı.
Japonya.
Maalesef olmadı.
Olimpiyatlarla ilgili bir de eski olunca pek bilgim olmadığından.
Çok iyi yarıştın ama tebrik ederim. Tekrar yarışabilirsin. Görüşmek umuduyla.
Çok teşekkürler, iyi günler.
Hoşça kal. İyi günler. Değerli seyirciler, beşte beşe devam ediyoruz. Haluk Akçasu merhabalar, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Kendinizden bahseder misiniz lütfen?
Ee, elli bir yaşındayım. Ee, özel sektörde çalışıyorum. Şu anda pandemiden dolayı çalışamıyorum. Evdeyim. Ee, bu şekilde e, evliyim.
Hayat devam ediyor şu anda.
Hayat devam ediyor çok şükür. Sağlığımız, sıhhatimiz yerinde. Bugünlerde artık ona şükreder olduk. Bir sıkıntımız yok yani.
Doğru söylüyorsunuz. O zaman yarışalım.
Buyurun.
Başlıyoruz.
Hay hay.
Aşağıdaki kulüplerden hangisi Karadeniz bölgesindedir? beş saniyeniz var. A. Çaykur Rizespor, B. Gençler Birliği, C. Adana Demirspor, D. Altay.
A. Çaykur Rizespor.
Doğru. Futbolla ilginiz iyi zaten. Öyle tahmin ediyorum.
Sayılır.
İkinci soru. iki bin yedi iki bin sekiz sezonunda Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi ikinci turunda hangi takımı eledi? A. Inter, B. Sevilla, C. C S K, D. Chelsea.
C S K.
Soru iki. C S K dediniz. Bence biraz acele ettiniz. Çünkü Sevilla'ydı doğru cevap. Ama yine yarışabiliriz sizle.
Sağlık olsun.
Kendinize iyi bakın.
Teşekkürler.
Görüşürüz. Hoşça kalın.
İyi günler.
beşte beşte Mete Faruk'la birlikteyiz. Merhaba Mete.
Merhaba Ercan abi.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim abi çok şükür. Sen nasılsın?
Gayet iyiyiz bir de çok teşekkür ederim. Okuyorsun herhalde ya da çalışıyor musun?
Aynen. Üniversite öğrencisiyim abi ben.
Ne? Hangi bölümde?
Endüstri mühendisi.
Kolay gelsin diyelim. beş saniyen var. Yarışmaya başlıyoruz.
Tamamdır Ercan abi.
Kolay gelsin.
Teşekkürler.
Beşiktaş Başkanı kimdir? A. Serdar Bilgili, B. Fikret Orman, C. Ahmet Nur Çebi, D. Yıldırım Demirören.
Ahmet Nur Çebi.
Doğru. İkinci soruya geçiyorum. Newcastle hangi ülkenin takımıdır? A. İngiltere, B. İskoçya, C. Galler, D. İrlanda.
İngiltere.
Doğru. Çok iyi gidiyorsun. Onu söyleyelim. Üçüncü soru. Aşağıdaki dallardan hangisi yüzmeye ait değildir? A. Kelebek, B. Balıklama, C. Kurbağalama, D. Sırt üstü.
Kurbağalama.
Kurbağalama dedin. Bence biraz acele ettin çünkü balıklamaydı.
Balıklama. Ha, o atlama. Atlama türü mü?
Maalesef biraz, evet, maalesef, maalesef biraz acele ettin. Çok teşekkür ederiz ama tekrar yarışabiliriz.
Tamamdır. Teşekkürler Ercan abi.
Görüşürüz. Kendine iyi bak. Hoşça kal.
Teşekkürler sen de.
Beşinci yarışmacımız Fulden Yıkman. Merhaba Fulden, hoş geldin yarışmaya. Beni iyi duyuyorsun değil mi?
Hı hı, duyuyorum.
Biraz kendinden bahset bizlere.
Eee, ismim Fulden Yıkman, on sekiz yaşındayım. Üniversiteye hazır.
Hangi bölümü istiyorsun?
Eee, ben benim biraz karışıyor ama aklımda doktorluk var.
Kolay gelsin diyelim sana. Başarılar dileyelim.
Teşekkür ederim.
Beş saniyen var.
Evet.
Yarışmaya başlıyoruz.
Tamam.
İlk soru geliyor. Trabzonspor Başkanı kimdir? A. Ahmet Ağaoğlu, B. Ali Ağaoğlu, C. Muharrem Usta, D. Sadri Şener. Süren başladı.
Emm, D.
Sadri Şener dedin. Maalesef biraz acele ettin. Ama başka zamanda yarışabiliriz. Ahmet Ağaoğlu.
Ha, tamam.
İlk soruda yazık oldu.
Aynen. <chuckles>
Çok teşekkür ederiz yarışmaya katıldığın için. Görüşmek umuduyla.
Tamam.
Hoşça kal.
Hoşça kal.
Bugün beşte beşte NutSpor'da PlayStation kazanmak için bizle yarıştınız ama final olmadı. Ama yine de devam. Şansı kovalayın, benimle yarışın. Hoşça kalın.